Bütün takipçilerin beklediği an geldi. Arkadaşlar Emz'i alacağım. sekiz bin kupaya yaklaşıyorum. Arkadaşlar toplam yirmi iki puan. Tam üç kez ikinci olursak, bakın üç kez ikinci olacağız tek hesaplaşmada. Hadi let's go. üç kez ikinci olacağız. O yüzden arkadaşlar sizin izninizle, izni, izninizle çimenlerde yarışacağım. Birisi geldi mi zaten buradan fırlarız. Fırlama zamanı geldim. Bibi geldi çünkü bize. Aga bak Bibi gel. Aga bak bitsin işimiz. Bitsin işimiz bizim bitsin. Aga Bibi. Of hele şükür. Kandırmıyorsun değil mi? Kandırıyormuş. Biz yemeyiz ki, biz yemeyiz o çarpıyı atınca. Aga. Aga abi. Şimdi tam benim üçüncü olmam lazım. <laughs> Aga be. Böyle beşinci falan olalım. Bir beşinci olalım. Veya üçüncü olalım be. Oradan gittim. Biz böyle yavaş yavaş ilerleyebiliriz. Orada dönelim ki. Siz de donabilir. Bu arada bizim internet e, en yüksek internetlerden birisi. Aga bu gelecek, bu gelecek, bizim yerimizi öğrendim. Bu gidip birisine söyleyebilir. Peşinden birisini getirebilir. Aga dön. Dönme, arkadaş olduk. Vay koçum. Üçüncü olmak yeterli bu maçta. Dibimde duruyorsun kardeş. Al oğlum, biz buradakileri hiç sevmeyiz. Adamı öldürdüm. Vurmayacağını biliyordum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok baby. Kupa, iki kupa verdi. Evet, yetmiş sekiz olduk. Yani Hani iki, bakın yine üç kez ikinci mi olacağız? Yeter, bıktım. Supercell. Şöyle dur. Aga hadi. Bak bu, bu, bu videonun içinde Emz var. Evet. Max beni alır. Max aldı benim. Max beni az sonra alır. Alır. Çok kötü alır. Çünkü Max bir de dört atış vurduğu için bende de var. Ee, çok az kaldı. Arkadaşlar on kaç gerek? on mu? Dur be. seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz. Dur bir dakika arkadaşlar. seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş. Abi ben neyi sayıyorum? Boş verin. Bunu alacağız. Alacağız. Gözümüzün önünde alacağız. Çıkaracağız o karakteri şimdi. İkinci olursak güzel olur. Evet. üç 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 yazsın hadi kalan savaşçı.
Tamam şöyle bir ölelim. Bakalım kaç kupa gelecek. sekiz. Aga ikinci olacaktık değil mi? Aga. seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, tam yüz. Arkadaşlar tam on bir kupa lazım bize. on bir. on bir kupayı da nereden bulacaksak Allah'ımızın izniyle. Ha, birinci olursak on kupa geliyor, sonra tamam aldık. Aga bu beni nereden gördü? Aga bak. beş demeseydin aga be. On kupa alak. Allah'ımız Allah'ımız ne olur hadi Allah'ımız ya. Aga ne olur bir daha böyle bir şey olsun. Allah'ım ne olur bir daha böyle bir şey olmasın ya. Abi. Sekizinci olmamız, üçüncü, ikinci olmamız lazım yani. Agam hayır. Dördüncü. Aa! Kayıtlardan bakarım az sonra da bir şeye bakacağım.
Aga. doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, on bir kupa. Çok mu zor be? Şimdi ikinci veya altıncı olsak, iki maçta da alt, üçüncü olsak bizim için iyi bir şey bu. Aga hadi. Aa, arkadaşlar. Güncellenme dört üç gün sonra iki günde kalmış olabilir. Yani karakterlerin gelmesini arkadaşlar. Bir de sezonun. Sezon bitmeden emza alalım biz. Abi beni de görüyorsunuz oradan. Yani yuh. Arkadaşlar yuh dedim de özür dilerim. Aynen görüyormuş. Kaçıncı oldum? üç. üç. Aynen üç. Ne dedim ben size? Üçüncü demedim ben. beş. dört kupa. Üçüncü veya dördüncü olmamız lazım. Üçüncü veya dördüncü arkadaşlar. Tam on bir dakikadır videodayız. Hayır. Yenildim. Aga yenildik. Vallahi ya. Abi onuncu birinci olmam lazım. Kesinlikle birinci olmam lazım. Direkt almam için. Çok zor bir şey. Böyle bir şey yaşayan çok kötü bir şey olur. Hadi be. Tamamen birinci olmam lazım ama Allah Allah'ımızın yani Allah sayesinde.
Hadi. Aga telefonla biraz da zor. Hem bilgisayardan oynayışı zor hem telefondan da zor. Telefona geldiğinde hiç sevmemiştim. Bilgisi tabii telefona geldiğinde hiç sevmemiştim. Bence bilgisayardakiler daha güzeldi. Abi çok zor birinci olmak. Ne alaka oğlum? Aga. Çok şanslı bir insanım ve çok az kaldı. Tam üçüncü olmamız lazım. Dördüncü olmamamız lazım. Olabiliriz de üçüncü olak biz. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz. Herkes de öyle oluyor. Bakın alıyor derken ölüyor. Alıyor derken ölüyor. Çok garip. üç. Hadi kalan savaşçı üç. üç hadi abi hadi. Bak geldiğine göre. Aga niye böyle oluyor hep? <coughs> Yüzde yüz gördü beni, oraya gelecek. üç savaşçı ölse şu anda aldık. iki savaşçı ölsün. Hadi. on beş dakikadır videodayız. Hadi ya. üç. üç yazacak. Yemin ederim yazacak orada üç. İşte bu. İşte bu dedim arkadaşlar size. Ne dedim? üç yazacak dedim ve yemin ettim. Dedim mi dedim. Hayırlı olsun yeni karakterimiz. Evet. Burada ha, tamam. Abi. Emz geldi. Abi. Geldi. Geldi. Kaç gündür beklediğimiz şey, yapamadığımız şey geldi.
Burada, burada. Anne profil. yirmi beş karakterim oldu. Burada. Evet arkadaşlar, Emz'le biraz oynayalım. Birkaç tur yani. Emz'le zaten daha kupa kasamadığımız için. Aga bu arada biraz ölebilirim. Yo, ölmedim. Güzel. Şunu alamam. Arkadaşlar burada bin iki yüz yirmi beş jetonumu neye saklıyorsunuz, neye saklıyorsun derseniz arkadaşlar onu Emz'in kostümüne saklıyorum. Aa, öldüm. Sıkıntı yok. Üçüncü olduk. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.